Şimdi gözlerini kapat, omuriliğin dik olacak şekilde otur ya da uzan ve bedenini rahat bir konuma getir. Ellerini kalbine yerleştirerek kendini sevgiyle sarmalamaya izin ver. Yavaş ve derin bir nefes al. Nefesini verirken zihnindeki tüm düşünceleri serbest bırak. Şimdi içinden şu niyeti söyle. Ben içimde var olan ilahi dişil enerjiyi onurlandırmaya, ona sevgiyle alan açmaya ve onun rehberliğinde yaşamaya niyet ediyorum. Sezgilerime, akışıma ve yaratıcı gücüme güveniyorum. Şefkatle, zarafetle ve içsel bilgeliğimle bağımı güçlendirmeye hazırım. Bu niyetin titreşimini hisset ve birkaç derin nefesle tüm bedenine yayılmasına izin ver. Dişil enerji bedende özellikle rahim, kalp ve boğaz bölgelerinde yoğunlaşır. Şimdi ellerini nazikçe alt karnına koy ve buradan nefes alıp ver. Her nefes alışında rahminin sıcacık, yumuşak bir ışıkla dolduğunu hisset. Her nefes verişinde tüm sıkışmış duygularını, eski inanç kalıplarını ve blokajlarını serbest bırak. Şimdi bu ışığın yukarı doğru kalbine aktığını hayal et. Kalbinin etrafında yumuşacık, pembe bir ışık beliriyor. Kalbinin sevgiyle açıldığını ve şefkatle dolduğunu hisset. Şimdi bu ışık boğazına doğru akıyor. Dişil enerjin özgürce kendini ifade etmene izin veriyor. İç sesini duyuyor ve ona güveniyorsun. Bu ışığın tüm bedenine yayıldığını hisset. Kendini hafif, huzurlu ve güçlü hissediyorsun.
Şimdi rengarenk çiçeklerle dolu bir ormanda olduğunu gör. Etrafını izle. Kuşların cıvıltısını duy. Ayaklarının altındaki toprağı hisset. Güvendesin. Dişil enerji doğanın kendisidir. Toprağın bereketini, suyun akışını ve rüzgarın hafifliğini hisset. Şimdi önünde büyük, eski ve bilge bir ağaç beliriyor. Bu ağaç dişil enerjinin köklenmiş, güçlü ve zarif doğasını temsil ediyor. Ellerini bu ağaca yerleştir ve derin bir nefes al. Ağacın içinden gelen sıcak, altın bir ışığın ellerinden bedenine aktığını hayal et. Bu ışık seni arındırıyor, besliyor ve içsel gücünü aktive ediyor. Kendi içindeki bilge kadını hisset. O zaten hep burada, her daim seninle. O, sezgisel, yaratıcı ve sınırsız bir potansiyele sahip. Onunla bütünleş ve içinden şu sözleri söyle. Ben dişil enerjimin gücünü kabul ediyorum. Ben akıştayım ve özgürüm. Benim içimde sevgi, zarafet ve bilgelik var. Şimdi bedenini hafifçe sallamaya başla. Dişil enerji hareketi sever. Omuzlarını yumuşakça döndür. Başını sağa sola çevir. Bedeninin rahatlamasına izin ver. Birkaç saniye bu özgür akışı hisset.
Eğer istersen hafifçe içinden gelen bir mırıldanma ya da melodiyi dışa vurabilirsin. Kendini serbest bırakmanın, içsel gücünü hissetmenin keyfini çıkar. Şimdi benimle birlikte şu cümleleri tekrar et. Ben bedenimle ve ruhumla tam bir bütünlük içindeyim. Sezgilerime güveniyorum ve iç sesimi duyuyorum. Yaratıcılığımı özgürce ifade ediyorum. Dişil enerjimi onurlandırıyor ve hayatıma sevgiyle akıtıyorum. Ben sevgi, şefkat ve zarafetle doluyum. Dişil enerjinin şefkatini, güvenliğini ve rahatlığını hisset. Şimdi yavaşça enerjini dengelemek ve bedenine geri dönmek için birkaç derin nefes al. Ellerini karnına koy ve içinden yine şunları söyle. Bu enerjiyi sevgiyle kabul ediyorum ve onu günlük hayatıma taşıyorum. Benim dişil enerjim hayatıma ilham, huzur ve zarafet getiriyor. Bedeninin toprakla bağlandığını ve köklendiğini hissederek hazır olduğunda gözlerini aç ve dünyaya dişil ışığını yaymaya devam et. Şifa olsun.